Ey hüzün, gözlerimin bereketli toprağı, kirpiğimden süzülüp çiçeklenen sessiz çığlıkları içimin, dudaklarımdan dökülen sinsi ve de üryan ahım. Ah dedikçe dikenlerin batıyor göz bebeğime. Ölüme sevdalı ayrılıklardan geliyorum. Mendiliyim tüm iç çekişlerin ve de gafleti kimliksiz bir öyküyüm işte. Mutlu masallara şefkatle tutunmaya çalışan, yabanıl bir incinme korkusu yürek ucumda hep soluklanırken. Daha kaç kez ölmeli insan diyorum. Şiir yanığı parmaklarıyla bir kağıdın ucunda.